Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Lavio'nun üretmiş olduğu poşet yapıştırma makinesini tanıtacağız. Kullanımı kolay, gayet ergonomik bir makinedir. Kontrol panelini tanıtalım. Kontrol panelinde e, ısı ayarı yapabileceğimiz bir yer vardır. Isı ayarımız. Azaltıp artırabiliriz poşetimizin kalınlığına göre. Bu şekilde sistemini tanıtalım. iki adet rezistans vardır. Yanmaz teflon bandımız. Aynı zamanda kutu içeriği de bir takım yanmaz teflon bantımız mevcuttur. Artı sigortamız. Ve bu kısımda naylonumuzu buraya dayamak için, sabitlemek için bir aparatımız çıkacaktır. Bunu da bu şekilde buraya takarız. Gördüğünüz gibi. Bir örnek yapalım. Yapıştırma ağzı. Tekrar geçelim. Ürünümüzün kullanımı gayet basit ve şık bir üründür. İşletmenizde çok fazla yer kaplamaz. Çalışma prensibi çok basittir. Poşetinize göre dediğim gibi ısı verirsiniz. Kullanmaya başlarsınız. İç aksanı bu şekildedir. Kapatıyorum daha sonra. Tekrar geçiyorum. Buradaki aparat sayesinde buraya sıfırlıyorum naylonumu ve veriyorum. Gördüğünüz gibi yapıştırma kısmı bu şekildedir. Ürünü sönmez endüstriyel nokta com'dan inceleyip sipariş verebilirsiniz.